Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çilekli limonata yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi kestiğimiz limon kabuklarını ilk başta, sonra da çilekli çiçe, çileklerimizi koyacağız. Arkadaşlar şimdi çileklerimizi koyuyoruz. Arkadaşlar hepsini doldurduk çileğin içinde. Kapağını kapatıyoruz. Arkadaşlar şimdi de bunu koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi makineye koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi çıkarıyoruz. Arkadaşlar şimdi şeker ya da bal yapacağız. Siz istediğinizi koyabilirsiniz. Biz istediğiniz ikisinden birini koyabilirsiniz önce. Biz balı koyacağız. Arkadaşlar şimdi limon suyu yapacağız. Yapacağız. Arkadaşlar şimdi böyle yaptık.
Arkadaşlar biz limon suyunu bardağa geçirdik. Bir de üç tane limon koyduk. Şimdi bunu buraya döküyoruz. Arkadaşlar şimdi bunu kapatıyoruz. Ay pardon, bal döküyoruz. Arkadaşlar şimdi kapağını kapatacağız. Arkadaşlar şimdi bunu koyacağız. Arkadaşlar hazır. Arkadaşlar şimdi bunu çıkaracağız. Arkadaşlar şimdi açtık. Bunu buraya dedik. Arkadaşlar şimdi biraz karıştıracağız. Arkadaşlar şimdi bunu sulandıracağız. Arkadaşlar koyu gelirse birazcık daha su koyarız. Birazcık daha su koyacağız. Arkadaşlar şimdi limonatamız hazır. Sürahiye boşaltıyoruz. Açmayı koyuyoruz. Arkadaşlar biraz fazla doldurdum. Şey birazını buraya koyduk. Şimdi ben bir pipet alıp geliyorum. Arkadaşlar pipetimi aldım. Şimdi koyuyorum. Tadına bakıyoruz. Tadı çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.